Alo.
Geliyorum.
Tamam kardeş gel. Gel kardeş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Faruk. Kardeşim nasılsın?
Eyvallah sağ olasın kardeş.
İyisin.
Sen ne yapıyorsun? İyisin.
Durumun vaziyeti nasıl?
İyidir Allah'a şükür olsun.
Biliyorsun. Kardeşim bu cezaevinde duyduğum muhabbetler doğru mu? Vurulman olayın falan.
Do Doğrudur güzel kardeş.
Hele neyin nesidir anlat da ben de bileyim.
Sen cezaevindeyken burada çeteleşme oldu. Uyuşturucu çeteleşme kurdular burada. Kardeşim de onların yanına gitmeye başladı. Ben onların yanına giderken de ben de gittim onların yanına uyarmak için kardeşimi bir daha yanınıza almayın falan filan derken bana ateş ettiler.
Ee, K P C sana ateş etti.
K P C ateş ettiler, benim arkamda, sırtımda, elimden, kolumda, bacağımda vurdular. Ben
Peki bunlar halen bu mahallenin içindeler mi? Halen bu mahallede barınıyorlar mı?
aynen halinde burada barınıyorlar, yaşıyorlar. Şu an şu an iyileşmeyi bekliyorum.
Sen dert etme kardeşim. Senin hesabın kalmayacak.
Sağ olasın.
En yakın zamanda hesabın görülecek.
Baş tacısın Edip.
Sen sadece iyileşmene bak. İyileştiğin dakika hepsinin hesabı sorulacak.
Zaten onu bekliyorum. Tamam.
Tamam kardeşim. Senin bizden bir isteğin bir diyeceğin.
Yok, Allah razı olsun. Sadece iyileşelim, intikamımızı onlardan alalım.
Görüşeceğiz kardeşim. Onu dert etme. Sen iyileşmeden kardeşin hepsinin hesabını kesmiş olacak.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah, sen de Allah'a emanet.
Alo. Çeto. Kardeşim akşam bir görüşebilir miyiz? Tamam olur. Sen kendi mekanındasın değil mi? Tamam geliyorum.
İşler güçler nasıl?
Ufak tefek sıkıntılar.
E, iş güç diyorsun. Da iş bizi düşünen yok mu? Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam Vedo kardeş.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Hoş geldin. Ne yapıyorsun kardeşim? Hoş geldin.
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Ne haber?
İyi kardeşim, ne yapalım? Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Vallahi oturuyoruz, muhabbet ediyoruz arkadaşlarla.
İyi kardeşim ya. Bizim bir arkadaş vardı. Konusunu açtım sana.
Telefondan bahsettin inşallah.
Ha, telefonda bahsettim. Çocuk şimdi dışarıda. Cezaevinden neye çıktı biliyorsun.
Evet.
Biraz sıkıntılar var. Gelsin.
Gelsin konuşalım ya.
Tamam, ben çağırayım.
Evet.
Selamünaleyküm.
Çıktı.
Hoş geldin, geçmiş olsun.
Hoş.
Enver arkadaşlar mısın?
Benim.
Çeto'yu zaten tanıyorsun. Bizim ikimizin ortak arkadaşıdır.
Anlıyorum. Evet.
Beni sana, seni bana önerdi. Seninle bir iş teklifim varmış. Benim kardeşimin kanını döktüler. Kardeşim yataklıktı. Bugün gittim yanına, yatakta gördüm. Onu gördüğümden beri içim birbirine sığmıyor.
Anladım.
Ben çabucak kanımın, kardeşimin kanını almak istiyorum. Hani yerde kalsın istemiyorum.
Anladım.
Ha vereceğiniz teklif ne olursa olsun, ne iş olursa olsun yaparım. Benim için hiçbir sıkıntısı yok.
Çetin arkadaşlar daha önce, daha söyle, daha önce söylediğim gibi iki üç tane mahallede pislik var. Ben bu işi ona verdim, o da seni önerdi bana. Benim cezaevinden çıkmış bir arkadaş var. Yani sen ben anladığım kadarıyla benden silah talep ediyorsun.
Silah da lazım.
Maddi manevi bir şekilde destek talep, talep ediyorsun.
Aynen öyle.
Ben bunu sana veririm. Ama bu sen bu pislikleri temizlemen lazım.
Benim için hiç fark etmez kardeş.
Yani bu işi de sen yarıda bırakırsan bunun bedelini de ben sana ödetirim. Bu işi yarıda bırakma. Ben sana silahını da veririm. Parasını da, arabanı da veririm. Silahını da motorunu da her şeyini veririm. Bunları anlatırım ben sana. Çetin arkadaşla birlikte yaparsın. Bu işi de baş- başarırsan eğer bundan sonra sizinle dava arkadaşı oluruz.
Peki Çetin arkadaş bu mekanları biliyor musun? Bu pisliklerin yerlerini hepsini.
Biliyor, ben ona daha önce adreslerini verdim zaten.
Benim o zaman sizden tek bir isteğim var. Bana kitabı verin. Ben her şeyi bir kere de bitirmek istiyorum.
Tamam, sen cezaevinden neyden yattın?
Cinayetten yaptım. Bir kan davası, on yıl yattım.
Nereden yattın?
Fazla detayına da girmek istemiyorum.
Kan davasını anladım.
Gizli kalsın istiyorum.
Tamam, ben sana talep ettiğin şeyi vereceğim. Vereceğim ama bu işi temiz yap. Bizim, tamam, bizim ismimiz bir şeyimiz geçmesin şimdilik işin içinde.
Benden yana sıkıntı olmaz. Ondan yana sıkıntı olmaz kardeş. Sen bu işi bilmiş ol kardeş.
Haber bekliyorum senden.
En fazlası gece yarısı saat on ikide haber göndereceğim size.
Tamam
Pişman olmayacaksınız kardeşim. Baş tacısınız.
görüşürüz.
Çeto kardeş. Ben de misin burada mısın?
Gidelim Çeto.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Cesur sana gü- sana güveniyorum.
Abi sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok.
Arkadaşa kilitlisin.
Tamamdır.
Kardeşim, bu hesap bizi kurtarmaz. Tamam mı? Bu malı daha yerlere, iyi yerlere yayalım. Tamam mı? Kim lan? Kim lan bu?
Çek çek çek! Yat lan öyle. Lan lan. Çek şöyle şuraya şuraya. Şşş. Kara sen misin?
Oğlum lan.
He? Kara sensin ha.
Evet benim.
Bana bak, kalk lan ayağa kalk. Geç şuraya karşısına geç. Şimdi sana haber göndereceğiz. Şunu şş, gel buraya gel. Sen nereye kaçıyorsun? Sen buraya geç. Gelme. Şimdi siz kiniz? Gidiyorsunuz. Senin ortakların kim? Hadi söyle yoksa kafana sıkarım.
Ortaklarım yok benim.
Nasıl yok?
Ortaklarım yok benim.
Yok mu? Sen her şeyini biliyorum ben.
Bunlar mı sade?
Ben hepsini bulurum, sen otur yerine. Sen çık. Çık.
Gönder ikisini gönder.
Çabuk. İkiniz de gidiyorsunuz. Onlara söylüyorsunuz. Bu saatten sonra uyuşturucu zaten herkes sürecek. Şimdi sen otur şuraya. Öbür dünyada cehennemde onlara yer ver. Çünkü hepsi de senin yanına gelecek.
Ya dayı bizim bu uyuşturucu işini büyütmemiz lazım ha.
Aynen dayı, semt dışına da taşımamız lazım bunu.
Semt dışına cebeciyesi ellinci yıla falan çıkalım artık.
Ne kadar uzatsak o kadar para dayı.
Ya bizim bu e, milik ufağı yollayalım, Sanko'da iş yapsın. Ne oldu?
Hayır, mekanı bastılar. Karanın mekanı bastılar.
Hangi hangi mekan?
Ee, Karanın mekanında Ceso'yla Ceso'yla Çeto diye biri bastı.
Karı.
Ee, galiba sıktılar kafasına, bizi gönderdiler. Bize de koştuk geldik buraya.
Ne dediler?
Çeto.
Dediler uyuşturucuyu bitirenlerin sonu ölümmüş.
Dayı bu kara da bizim bizim arkadaşlardandır.
Senin kardeşim bizim de kardeşimiz kardeşim.
Bizim ortağımızdır.
Gerekeni yapalım.
Dayı arasan o Çeto'nun numarası var mı sende?
Ben de olacaktır.
Hele dayı ara, o çocuğa bir şey olmuşsa bunlar hepsinin hesabını verecekler.
Sıktılar dayı.
Sıktılar mı? Alo. Bak o karaya bir şey olsun var ya. Bundan sonra sizi var ya ölümün ölümünüz bizim elimizdedir. Tamam mı lan? Tamam mı? Bundan sonra hesaplaşacağız sizlerle.
Ne oldu dayı, ne diyor?
Dayı biz bunların hesabını vereceğiz.
Verelim baba, sıkıntı yok.
Karayı öldürmüşler dayı.
Allah'ını seversen.
Evet dayı vallahi.
Bu gece keselim hesaplarını.
Saat gece on iki oldu. Bunlardan hala haber yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Enver kardeş nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz.
Kardeş nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Kardeş bana verdiğiniz görevi yerine getirdim. Şimdi size gereken neyse onu yapın. Çeto, Çeto kardeş de şahidimdir.
Hallettin mi Çeto?
Sıkıntısız atmışım gelmişim.
Tamam, sarı.
Yani hakkının içinde.
Gereken içinde mi?
Aynen.
Tamam kardeş o zaman. Var mı isteğiniz diyeceğiniz bana?
Canının sağlığı bunlar son.
Saymana gerek yok.
Sıkıntı yok.
Evet. Tamam. Geç kardeş şöyle otur.
Bir sıkıntı mı var?
Karşı taraf.
Hayırdır inşallah.
Arsadaki lavukların ortağı aradı. Bizi yaptığımızı öğrenmiş işe.
Bu saatten sonra benim için fark etmez. Kan gövdeyi götürür. Siz davada benimle var mısınız yok musunuz? Bana onu söyleyin.
Sen bir kere biz bu işi sana verdik, altından kalktın, bundan sonra sen dava arkadaşıyız.
Eyvallah kardeş. O zaman gerekeni yapmak için gideriz. Mekanlarına basarız. Hepsinin cezasını veririz. Hadi buyurun gidelim.
Haydi.
Booty had me like. Booty had me like.